Merhaba arkadaşlar. Büyük bir boşalma var salonda. Milli Olimpiyat Komitesi nedir diye bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Ee, bunu da doğal olarak karşılıyorum. Çünkü Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi Türk toplumu tarafından tanınan bir kuruluş değil. Ee, Türkiye'de spor denilince hepsi, herkesin aklına genelde e, kaleye giren top, potaya giren top geliyor maalesef. Ama Türkiye sporun birçok alanında uluslararası e, konuda e, mücadele etmeye çalışan bir kurum ve Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi de bunların içerisinde en önemli çatı örgütü. E, olimpiyatlar dediğimiz olgunun ne kadar güçlü bir olgu olduğu konusunda ben bugün sizleri aydınlatmak için buraya geldim. Aslında olimpiyatlar dediğimiz olgu sadece e, yılın dört yılda bir yapılan ve on beş yirmi gün geçen bir olgu değil. E, olimpiyatlar e, içerik anlamında çok değerli bir e, olgu. E, tanım ve değerler diye baktığımızda olimpiyat oyunları dünyanın en büyük hareketi aslında. E, burada siz e, değerli öğrencilerin hayata bakışı açısından, geleceğe bakışı açısından önemli olduğunu düşündüğüm bir takım değerleri hepsini birden e, toparlayan çok önemli bir olgu. Dünyanın ortak değeri. Dünyanın ortak değeri demekte ne anlatmak istiyorum? Birazdan size bahsediyor olacağım. Ee, e, daha hızlı, daha yükseğe ve daha güçlü diye konumlamış olduğu mesajını şimdi de birlikte diye bütün dünyaya mesaj olarak veren bir komite, e, Olimpiyat Komitesi. Ve değerleri çok basit üç tane başlıkta mükemmeliyet, saygı ve dostluk diye tanımlamış bir komite. Ve Uluslararası Olimpiyat Komitesi bütün dünyada sporu yaygınlaştırmak ve sporu bir felsefe olarak insanların hayatına sokma amacında bir kurum. Şimdi burası aslında kırılma noktası. Ee, şu anda toplantı salonunun yaklaşık e, üçte ikisi boşaldı. Ee, spor konusu gündemde ama olimpiyatlar, futbol değil, basketbol değil. Sonuçta bir e, hafta sonları eğlence için geçen e, vakit, o yüzden pek ilgilenmediler ama sporun ülkeye yaygınlaştırılması, dünyaya yaygınlaştırılması aslında her birinizin yaşamını etkileyen çok önemli bir olgunun bilinçlendirilmesi anlamına geliyor. Yani spor sadece Performans için yapılan bir olgu değil, kendi yaşamlarımızı geliştirmek için de yapılan bir olgu ve Dünyada Olimpiyat Komitesi bunun kapsayıcı bir şekilde sorumluluğunu üstleniyor. Daha neler yapıyor? Kadın erkek eşitliği tanımı. Bugün üniversitenizin benimsemesi gereken, öğrencilerinizin benimsemesi gereken dünyada kadın erkek eşitliğini benimsemiş dünyanın en güçlü örgütü. Irk, dil, din ayrımı yapmaksızın sporu bütün dünyada politikalar üstüne konumlayan çok güçlü bir örgüt ve fırsat eşitliğini bütün topluma, dünyada yaşayan bütün toplumlara verme amacı güdüyor. Ve o nedenle seksen, bin sekiz yüz doksan altıda kurulmuş bu yapı otuz üç tane yaz oyunları, yirmi dört tane kış oyunları organize etti ve şu anda yapmış olduğu demokratik bir seçimle dünyanın en iyi çalışan örgütü olan I O C'ye Zimbabveli bir yüzücüyü, kırk bir yaşında bir kadın yüzücüyü başkan yapabilecek kadar demokratik bir olguya sahip olduğunu gösterdi. Bunlar aslında bizlerin çok yakından takip edip, edip dikkatle, e, izlemesi gereken olgular. iki yüz altı tane ülkeyi çatısı altına alan dünyanın en yaygın uluslararası örgütü diyebilirim. Ve organizasyon diye baktığımızda sizlerin takip ettiği, gördüğü ve sadece dört yılda bir izlediğiniz yaz oyunlarında on yedi günde otuz iki spor, üç yüz otuz dokuz madalya ve on bin beş yüz sporcuyla katılım gerçekleştiriyor ve organizasyon kış oyunlarında on yedi günde on altı spor, yüz on altı madalya ve üç bin sporcuyla katılımı gerçekleşiyor. Buralardan size esas anlatmak istediğim bölümlere gelmek istiyorum. beş milyar izleyici televizyonda bu oyunları izledi. Dünyada televizyonda içerik takip eden insanların yüzde seksen dördü anlamına geliyor. Dünya üzerinde herhangi bir content, herhangi bir içerik yok. Bu şekilde insanların ortak biçimde izleyebildikleri. İşin en kritik noktası burası. Dünyada spor dışında insanların odaklanıp takip etmek istediği başka herhangi bir olgu yok. Aynı anda bütün insanlığı televizyonun başına toplayan. Burada bir mesaj var aslında. Mesaj çok kritik. Bizler sadece Türk değiliz. Aynı zamanda yerkürede yaşayan sekiz milyar insandan biriyiz. Ve o sekiz milyar insanın Bir organizasyon altında o bayraklarının hep birlikte geçmiş olduğu geçit töreni sonrasında herhangi bir branşa ait dünyanın, yani yaşamış olduğumuz evrendeki sapienslerin en iyi hareket edenini görebilme şansını elde ediyoruz. O yüzden bu kadar izleniyor televizyonlarda. Türkiye'de de böyle. Bütün dünya ülkelerinde böyle. O yüzden medya dediğiniz bugün bütün dünyada hepinizin artık televizyon izlemediği ve medyadan dünyayı takip ettiği ortamda da böyle büyük bir paylaşım yok. dört yüz on iki milyar etkileşim almış olimpiyat oyunları. Herhangi bir içerik yok. Belki bazen savaş olduğu zaman, bombalar atıldığı zaman belli bir kitle aa ne oluyor diye bakıyor olabilir. Ama olimpiyatlar ve spor müsabakaları dünyanın tartışmasız en çok takip edilen ve etkileşim alan organizasyonları. Peki burada sosyolojik ve psikolojik etkileri ne bu organizasyonun? Bütün dünyada yaşayan gençlere, sizlere, insanlara vermiş olduğu etkileşim ne? yüzde yetmiş sekizi kutuplaşmış dünyada çok daha önemli olduğunu düşünüyor. Şimdi siz de iç dünyanıza döndüğünüzde, bu dediklerimi karşılaştırdığınızda bu kutuplaşma ortamında bunların çok değerli olduğunu hissedeceksiniz. Dünyayı bir araya getiriyor, dünya için çok iyi bir model olduğunu düşünüyor insanlar. Aynı şekilde fiziksel olarak aktif olan toplumların sağlık açısından kazanımları çok büyük. Çünkü spor sadece bir mücadele değil. Spor aynı zamanda kendi yaşamınız için içine monte etmeniz gereken sağlık için gerekli bir olgu. Yürümek, adım atmak, biraz güç antrenmanı, bunlar sizi önünüzdeki dönemde daha iyi yaşama götürebilecek şeyler. Bunu daha sonra örnekle paylaşmak istiyorum. Biz peki burada ne yapıyoruz? Hiç bilmediğiniz. Peki hemen bir soru soruyorum. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi ile ilgili bilgisi olan herhangi bir kimse var mı? Sıfır. Çok iyi. Yani sıfır. Sizlere sormuyoruz. Sizlere sormuyoruz. Arka tarafa soruyorum. Tamam, sıfır. Çok güzel. Ben de sıfır. Olimpiyat Komitesi'nin başkanıyım. Yeni oldum ama en azından bir buçuk ay gibi bir süre önce, sağ olun. Ve çok mersi.
bin dokuz yüz sekiz yılında kurulmuş bir yapı bu. Ve Fahri Başkanı Mustafa Kemal Atatürk ve bin dokuz yüz yirmi dört Olimpiyat oyunlarına henüz daha Cumhuriyeti kurmuş bir ülke olarak takım yollamış bir ülkeyiz biz. yüz yıldır olimpiyatlara katılıyoruz. Ve biz Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin bütün stratejisini değiştirmek için yepyeni bir yönetimle göreve geldik. Şimdi stratejisi nedir, neyi değiştirmek istiyoruz diye düşünüyor olabilirsiniz. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin ne olduğunu bilmiyorsunuz, sıfır. Bir de ne stratejisi diyorsunuz. Bir kere dünyada iki yüz altı tane ülke var ve hepsinin birer tane National Olympic Committee deniyor. Olimpiyat Komitesi var. Biz göreve geldiğimiz gün çok önemli bir hamle yaptık. Dünyada ilk defa kadın ve erkek sayısı eşit yönetim kurulunu oluşturan Olimpiyat Komitesiyiz. Bu şekilde göreve başladık. Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin görevi sadece olimpiyatları Türkiye'ye getirmek değildir. Sporu ülke satına yaymaktır. Çünkü spor dediğimiz olgu tek bir olgu diye algılanıyor sizin zihninizde. Ama öyle değil. İkiye ayrılır. Bir tanesi rekreasyon. Kendi hayatınız için yapmış olduğunuz spor. Koşmak, yürümek, hareket etmek. Öteki taraf performans. Biz özellikle rekreasyon tarafında Türkiye'de sporu her kesime yayma konusunda ciddi bir çalışma yapmak üzere geldik. Diyorsunuz ki ne diyor bu? Biz bir kere sizler dahil belli jenerasyonları kayıp jenerasyonlar olarak görüyoruz. Çünkü spor kültürü iki yerden alınır. Bir tanesi aile, bir tanesi de okul. Bizde ailenin böyle bir deneyimi yok. Olanlar zaten yaptırıyor. Okullarda eğitim diye bir şey yok. Spor eğitimi, beden eğitimi boş geçen derslerdir. Şimdi burada bunu size kim söylüyor? iki yüz kere milli takım forması giymiş. Türkiye'deki bütün milli takımlarda kaptanlık yapmış. Dünya şampiyonluğu elde etmiş. Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanlığı yapmış. Filenin Sultanları konseptini yaratmış. Ve dünyada birçok görev yapmış bir insan olarak ben söylüyorum, benim spor kültürüm yoktu. Çünkü ailemden öğretmediler, okulda da vermediler. Bizim amacımız ilkokullarda müfredata girecek spor dersleri ve spor eğitimi yaratmak. Ancak öyle bu işin önünü alabiliriz diye düşünüyoruz. Çünkü Türkiye'de yüzde yirmi nokta iki on beş on yedi yaş arasında obez. Türkiye'nin en önemli sorunlarından bir tanesi. Çünkü Türkiye'de yüz on yedi bin iki yüz altmış altı tane vaka var.
Suça karıştığı için tespit edilen vaka. Çünkü on on bir yaş uyuşturucu ve sigaraya başlama yaşı Türkiye'de. Bunların çözümü, tek çözümü spor. Sporu ilkokul, ilkokula başlama çağından önce kültürel anlamda müfredatın içine sokmak için savaş vereceğiz. Bunun için Türkiye'de böyle bir çalışmaya başladık ve yeni bir takıntımız var, yeni bir sorunumuz var. Dijital bağımlılık. Şu anda bile birçoğunuz telefonunuzdan kopamıyorsunuz. Maalesef. Bu çok önemli bir sorun ve bunun da önlemi ancak sporun kültürel anlamda geliştirilmesiyle olabiliyor. Ve bunu başaran batılı büyük ülkeler var. Bununla ilgili önümüzde birçok örnek var. Spor yapma düzenini ve düzeyini arttırma konusunda çalışma yapma kararlılığında bir komisyon burası. Ve bu iki tane diyayı lütfen zihninize not edin. Çünkü bunlar yedi yüz tane araştırmanın konsolide sonuçlarıdır. yedi yüz araştırmanın. Hareketsiz bir yaşam eğitim kalitesi ve başarısını düşürür, sınavlarda başarısız skorlara sebep olur, daha kötü iş ve gelir, yüksek sağlık harcamaları ve ortalama beş yıl daha kısa bir yaşam sürmenize neden olur. Ve hareketli bir yaşam bunun tam tersi, çocuktan itibaren hareket etmenin kültürel farkına varan bir çocuk hareketli bir yaşamla daha iyi bir eğitim, kötü alışkanlıklardan uzak durma, daha yüksek okul başarısı ve hayat boyunca yüzde yedi sekiz daha yüksek gelir elde etme şansını bulur. Düşük sağlık harcamalarına ve ortalama beş yıl daha uzun yaşama şansına sahip olur. Bunlar bütün dünya çapında yapılmış büyük araştırmaların sonuçlarıdır. Ve gelişmiş ülkeler sporu bu şekilde modellemeyi uygun bulmuşlardır. Çünkü tabanda spor yapmaya çalışmak değil, direkt sporun içine girmek zorundadır. En alt tabandan çocuklar girer, mecburi katılım, sürekliliği teşvik ve performansa kadar gider bu. Ve bunun bir tane tezi var, karşı tezi Çin'in uyguladığı Doğu bloku modeli diyoruz. Orada politika ile belirlenmiş altyapı tabanlar yukarıya doğru madalyaya kadar giderler. Peki Türkiye'de nasıl tablo? Türkiye'deki tablo böyle. Türkiye'deki biz potansiyelimizin çok küçük bir bölümünü spora yönlendirebiliyoruz. O yüzden bizden çıkan büyük madalya alan sporcuların başarısı çok büyük başarı. Tabana yayılmış bir başarı değil, tesadüfi yöntemlerle seçilmiş sporcuların başarısını izliyor Türkiye maalesef. Ben de tesadüfen seçildim. Hiç e, ailemin veya okulumun desteği olmadı. Ve bu şekilde yürüyor maalesef Türkiye'de konu.
Ve peki bu ülkede spor ne kadar önemli? Ülkede toplumun yüzde doksan ikisi sporu seviyor. Böyle bir ülke gerçekten yok. Seviyor ama yapmıyor. iki bin yirmi üç yılında, hepiniz şaşıracaksınız. iki bin yirmi üç yılında, bu dataları hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında tüm Türkiye'de yayınlanan televizyon kanallarında en fazla izlenen yüz programı döktük. Dünya tarihinde bir ilk oldu. Kadın voleybol milli takımı ilk yüzün birinci programı oldu. Sadece futbolu sevmiyor bu ülke. Başarılı olan her türlü branşı seviyor. Kadın voleybolunun çıkışında filenin sultanlarının isminin bulunmasına varıncaya kadar emeği geçmiş bir insan olarak ülke koşulları ne olursa olsun spora yapılan yatırımın nerelere gelebileceğini göstermiş bir ülkeyiz biz. Sporu seviyoruz. Sadece yapmıyoruz. Yapabilmek için kültürel değişim ve hamleye ihtiyacımız var. Benim bu işin içine giriş sebebim Sinan Erdem'dir. Sinan Erdem'i de hepiniz bir spor salonu olarak biliyorsunuz büyük ihtimalle. Sadece spor salonu. Sorsam onu bilirsiniz, spor salonu basketbol maçlarını yaptı ama Sinan Erdem Türkiye'deki spor adına en büyük devrimciydi. Sultanahmet'teki küçücük bir ofisi aldı. Türkiye'yi olimpiyat yapabileceğine ikna etti. Olimpiyat, e, komitesinin gelirlerini Milli Piyango'dan almış olduğu fonlarla birleştirdi. Olimpiyat evi, salonlar, statlar falan yaptı. Ben de onun yanında çok ciddi çalışmalar yapmış bir insandım Olimpiyat Komitesi'nin içinde. Sonra kendim, e, Türkiye'nin ilk, e, spor odaklı reklam ajansı ve iletişim ajansını, ondan sonra Türkiye'nin ilk spor kanalını kurdum. D Spor'dur. Sonra Sports T V'ye çevirdim. Tam hayatım böyle devam ederken şimdi sizleri, e, önemli olduğunu düşündüğüm bir, e, kendi deneyimimle, e, paylaş, paylaşarak, e, sona erdirmek istiyorum. E, her şey yolunda giderken iki bin yirmi yılının sonunda hepinizin hayatına girdiği gibi benim hayatıma da pandemi girdi. iki bin yirminin Kasım'ının başında hastaneye girdim. yetmiş beş gün hastanedeydim. otuz beş günü yoğun bakımdaydı. Bir entübe yaptılar, kurtaramadılar. İkinci entübede çok ilginç bir insan D N A'sından oluşan bir ilaç kullanarak kurtardılar. yirmi bir kilo vermiş halde, bundan yirmi bir kilo vermiş halde ve sağ bacağım çalışmaz bir vaziyette çıktım. Sağa dönemiyordum, sola dönemiyordum böyle yani.
Cesede yakın durumdaydım ve rehabilitasyona girdim. O günden itibaren her sabah düzenli, ilk önce küçük küçük hareketlerle başlayacak şekilde, şu anda ağırlıklarla da çalışacak şekilde sporla hayatımı yeniden bugünkü noktaya getirdim. İkinci bahara geldim ama ikinci bahar çok mersi, çok mersi, çok mersi. İkinci bahar benim önüme bir de şey getirdi. Ee, Olimpiyat Komitesi Başkan adaylığı. Ben pek istekli değildim ama e, son anda yönlendirdiler ve geldim ve bir buçuk iki aydır Olimpiyat Komitesi'nin başkanıyım. Bu demiş olduğum, sizinle paylaşmış olduğum hedefler doğrultusunda Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'ni önümüzdeki dört yılda size çok duyurmaya söz veriyorum. Duyacaksınız kesinlikle.
Bir de Dünya Olimpiyat Komitesi'ne giriyor musun Ahmet Hocam?
Efendim?
Dünya Olimpiyat Komitesi'ne oraya bir aday.
İnşallah bakalım aralara. Evet, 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 evet. Ee, çok teşekkür ederim. Sözlerimi burada bitirmeden önce sizlere gerçekten samimi ve içten bir e, şey söylemek istiyorum. Kendinize, yanınızdakilere, ailenize, akrabalarınıza spor kültürü nedir, spor nedir, spora ben nereden başlarım, ne yaparım, her gün düzenli ne yapabilirim? İnanın diş fırçalamak gibidir spor. Mutlaka hayatınıza spor katın. Çok teşekkür ederim.